Hmm, kaç gündür video atmıyorum ya. Acaba bugün video mu atsam? İlk önce bakayım. Herkes bir önce, iki hafta önceki videoma like atmış mı? Evet, herkes like atmış. Şöyle bir dakika. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun bir aradan sonra iki hafta boyunca hasta kaldım. O yüzden video çekemedim arkadaşlar. Boru'nun kullandığı modu buldum arkadaşlar. Eskiden kullandığı eşya modunu buldum. Ve bugün sizlerle birlikte şey diyorum. Video başlamadan önce bir iki gün önce bu evi yapıyordum ben zaten. Ev bitmişti. Evim gördüğünüz gibi böyle bir yer oldu arkadaşlar. Sizce nasıl olmuş? Şimdi eşyalar gördüğünüz gibi böyle bir yer, yer arkadaşlar. Burası benim hack odam gibi bir yer işte. Video odam gibi bir yer. Buradan sizleri izliyorum. Kameralarımı falan izliyorum. Burada kameram var zaten, videonun başında bir replik yaptım. Repliğimi umarım beğenirsiniz. Ve like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi aşağı kata geçelim ya da ilk önce lan buraya göstereyim. Neyse arkadaşlar, bakın burada gördüğünüz gibi yemek masası var. Bu benim yemek masam. Karşıdaki karda kardeşimin yemek masası arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bir miksel, miksel diyorum ya. Neyse, burada bir musluklar işliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üstte bir şey var. Ben bunun ne olduğunu bilmiyorum ya. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada bir buzdolabı var. Buzdolabı böyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Geçelim arkadaşlar. Boron'un bildiğiniz sıvadı bir eşya modu. Modun ismi DecoCraft arkadaşlar. Oynamak isteyenler girebilir. Ben Mojo Launcher'dan oynadığım için bir nokta yedi nokta on sürümünde seçtim ama siz isterseniz bir nokta on iki nokta iki, bir nokta on altı nokta beşi seçebilirsiniz. Burası da benim yatak odam. Şurada bile küçük laptopum var. Burada bir hazırlama masam, gardırobum. Şimdi buradan dışarı çık çıkalım. Burası bilgisayar odası arkadaşlar. Burada videolarımı editliyorum arkadaşlar. Orada videolarımı falan editliyorum işte. Burası giriş. Girişte bir salonumuz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası da böyle bir yer. Aslında bu videonun konusu şey yani şey vlog, neydi onun adı? Yani ev vlog gibi bir şey ama ben mod tanıtıyorum. Burada gördüğünüz gibi bir tuvalet var, banyo filan. Bunlara böyle yapabiliyorsunuz da arkadaşlar, ablam az önce yanlışlıkla bir şeyi devirmiş. Ondan dolayı öyle bir ses geldi. Neyse, burası tuvalet, gördüğünüz gibi oturulabiliyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar ablam sakar iki saattir bir şeyler düşürüyor yani. Neyse, orası da banyoda gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi dışarıya çıkalım. Arkadaşlar uzun bir süre sonra sizi görmek çok iyi geldi. Burası evimin önü. Ev biraz dıştan kötü ama içten güzel. Burası çöp kovaları. Bunlar köpek şeyleri. Burası bir bank. Şurada da bir küçük bir pa- park var. Burada bir basketbol sahası. İleride iki tane anlamsız kapı.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar burası market. Market çok büyük bu arada arkadaşlar. Yaparken çok uğraştım. Burası benim kardeşim burada işlediği için ona bir sandalye koydum buraya. Burada işliyor. Alışveriş yaptıklarımızı burada koyuyor. Burada yemeklerimiz var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Sütler falan. Burası da bu da Mahmut abi, kardeşimin çalışanı. Şimdi arkadaşlar burayı gördüğünüze göre depoya geçelim. Burası gördüğünüz gibi depo arkadaşlar. Bir sürü şey var. Tuzluklar, muzluklar. İsteyenler annesine söylesin, bir iki kilo gönderebilirim. <laughs> Neyse. Burada ekmekler var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu arada arkadaşlar burada koltuk var abi. Neden ikinci koltuğun kodunu yemediğimi. Tıkladığımda bakın nereye oturuyor. Böyle iş mi olur arkadaşlar ya? Neyse sıradaki evlere geçelim. Burada benim küçük bir yerim var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. İlk evden başlayalım. Şimdi ilk ev. Gördüğünüz gibi böyle bir yer arkadaşlar. Burası aslında eğlence yeri olacaktı. Burası yarım kaldı. O yüzden burayı tam tamamlandığında fotoğrafını çekip filan atarım size. Neyse arkadaşlar. Bu da cinli ev. Ben burayı cinli ev olarak tanıttım. Nedense ben öyle yapmak istedim. Cinli ev burası. Gördüğünüz gibi içeride zaten iki tane ölü var. Böyle şeyler filan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar zaten içeride. Şimdi şunları koyalım yerine. Lan sıkıştım. Neyse arkadaşlar. Sıradaki eve geçelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası da böyle bir yer. Böyle. Burada bir yatak var. Bu arada arkadaşlar bu yataklara yatılabiliyor. Gece olduğunuzda D C Craft yükleyerekten evinizi de dekore edebilirsiniz. Burası da son ev arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir yer. Burası da çizgi film evi gibi bir şey arkadaşlar. Ve arkadaşlar videonun sonu. Görüşürüz. Bay bay. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Bay bay.